Sayfalarında. Ayıralım istersen. Kostic'e sonra gelelim. Dzeko ile başlayalım. 39 Mart ayında 39'u dolduruyor.
Hı hı.
Artık 40 yaşında bir oyuncu olacak bir sonraki sezon.
Hı hı.
Ama hala özveri, azim, performansa bakınca da Fenerbahçe geri dönüş alıyor Dzeko'dan hala.
Tabii. Hı hı. Tabii ki.
Böyle de bir durum var.
Tabii ki.
Nasıl değerlendiriyorsun? Sence bir yıllık daha kontrat uzaması olur mu? Yoksa sezon sonunda yollar ayrılır mı? Sezon sonuna mı bırakılır? Nasıl bakıyorsun bu konuya?
Şimdi Osayi Samuel'den bağlayayım. Osayi Samuel'in de sözleşmesi bitiyor.
Doğru.
Ama Osayi Samuel'in sözleşmesi biten Osayi Samuel'e bakıp sözleşmesi biten Edin Dzeko'ya baktığında neden Edin Dzeko'nun Edin Dzeko olduğunu, kariyeri boyunca neden Edin Dzeko olduğunu ya da neden Dusan Tadic olduğunu, Tadic'in de bitiyor sözleşmesi. Çok net bir şekilde anlıyoruz. Buradan bir Osayi Samuel'in bence sporcu kimliğiyle alakalı çok ciddi bir ders çıkarması lazım. Yani evet iyi futbolcu. Oynadığı zaman, kafaya taktığı zaman Nico Williams bile arkasına takabiliyor. Yani kalitesiyle zaten ilgili şüphemiz yok. Mourinho'nun beğenmediği yönleri var ama genel olarak futbol kamuoyu olarak diyelim sevilen bir oyuncu. Fenerbahçe taraftarı için anlamı çok büyük bir oyuncu. Geçen yıl Trabzon'da yaşanan olaylar dolayısıyla. Geldiği nokta çok ya bir kariyer nasıl yönetilmezin tam belgeseli yani. Bu kadar. Ya senin sözleşmenin bitimine bir yıl kalmış olabilir. Ama buradasın yani. Top oynaman lazım. Yoksun. İşte hoca oynatmıyor. Hoca ayağı düzgün bulmuyor falan. Düzelt ayağını. Yani veya ayağını düzeltemiyorsan başka bir özveri göster ki hoca seni koysun. Düşünmüyor mesela bu maçta da oynatmasa şaşırmam. Çünkü tavır farklı. Anlatabiliyor muyum? Ya ben zaten gidiyorum. Bu arada tekrar ediyorum. Nereye gideceğini çok merak ediyorum. Ya böyle oyuncular çünkü bak bu Crespo'nun bir yıl falan sürdü bu hikayesi.
Hı hı.
Ben işte oraya gideceğim, buraya İspanya'dan beni istiyorlar, o istiyor, bu istiyor. Finalde Başakşehir'e gitti yani. Osayi Samuel için de böyle saçma sapan bir durum olabilir yani. Fulham falan diyorlar. Ben Fulham Osayi'yi alacağını ilk 11 oyuncusu olarak alacağını sanmıyorum. 28 yaşında olacak sezon bittiğinde. 28 yaşındaki bir oyuncuyu da ya kulübeye yatırımlık falan bedava diye almaz bence. Ya çok büyük bir menajerlik operasyonu olması lazım. Yani Premier Lig'de ben takım bulabileceğini, Londra için söylüyorum. Londra'da takım bulabileceğini sanmıyorum. O anlamda da saçma bir kariyer yönetimi. Yani herhalde kendini oralara yakıştırıyor. Ya Crespo için de <laughs> söylemiştim bunu. Hatta Çiğdem'le yayındaydık. Yani seni kandırıyorlar dedim ya. Sen Atletico Madrid falan. Atletico Madrid oynayacak oyuncu değil abi Crespo yani. Değil. Fenerbahçe'de bir tutturdu bir dönem.
Hı hı. Parladı.
Burada yürü. Burada yürü. Ya Atletico Madrid sana yatırım yapar da nasıl yapar? Ya bedava gelirsin. 400 bin euro maaş alırsın falan öyle yapar. Atletico Madrid sana 3 milyon euro maaş vermez. Çok farklı oyuncular oynuyor orada yani.
İşin Osayi kısmı bu yani. Gerçekten çok üzülüyorum. Fenerbahçe adına da onun adına da. Çünkü çok sevdiğim bir oyuncu benim de. Dzeko kısmına gelecek olursak senin de söylediğin gibi artık Kırklar Kulübü'ne giriyor yani <laughs> bizim kulübe geliyor. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Hakikaten önünde ceketini ilikleyeceğimiz bir adam. Yani özverisi. Tamam artık belki eski hızında değil. Artık belki eski kuvvetinde değil. Ama derbiye eli sakat bir şekilde de olsa çıkıyor. Öyle ya da böyle bir performans veriyor. Ben çok beğendim, beğenmedim ama onu yiyecek oyuncu da yok demek ki takımda. 40 yaşındaki adamı yiyemiyorlar yani. Formayı alamıyorlar.
Ve 90 dakika oynuyor çoğu maçta.
Evet.
Evet yani
Çıkarmıyor yani.
Doğru.
o maçta artık hali kalmadı adamın ya. Yani her şeyini verdi sahada. Yani eğer ayrılacaksa da çok büyük bir teşekkür hak ederek ayrılması gerekiyor. Ama ben devam konusunda ya bir karar verilmedi şu an. Tadic'le alakalı, Dzeko ile alakalı bir karar verilmedi ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'nin hedeflerini bildiğim için, çünkü çalışmalar gelecek yıla yönelik yapılıyor. Hedeflerini bildiğim için oralarda çok devam olacağını ben sanmıyorum. İkisiyle, Tadic ve Dzeko'yla. Bu benim yorumum ama bak yanlış anlaşılmasın. Yani belki de yönetim der ki biz birer yıl daha ikisini de tutmak istiyoruz diyebilir. Çünkü yabancı kuralı da bir serbestlik falan getirme durumu varmış galiba. Onu bir rahatlatacaklar. Belki bir kontenjan olursa Dzeko'yu tutabilirler. Ama
Ama senin beklentin devam edilmeyeceği yönünde mi?
benim beklentim devam. Bir de bunlar ucuz oyuncular değil. 4 milyon eurodan fazla maaşları var.
Doğru.
Yani Dzeko'nun da ben 1 milyon euroya falan kalacağını sanmıyorum, açık konuşayım. Kostić olayı farklı. Kostic'in bonservisi şeyde, Juventus'ta ve kesinlikle düşünülmeyen bir oyuncu.
Juventus'ta.
Şöyle bir söylenti var. Onu ya açık konuşayım. Ben Fenerbahçe cephesiyle duyduğum için söylüyorum. Belki başka bir bakış açısı vardır. İtalya'dan araştırmadım. Bedelsiz alabilme durumu varmış Fenerbahçe'nin.
Halbuki 6 milyon euro opsiyon maddesi.
6 milyon euroluk opsiyon maddesi çok geçer, yani gerçekçi durmuyor diyorlar. Yani biz onu işte bir şekilde
Pazarlık yapılabileceği.
para vermeden hani oyuncuyu, zaten oyuncu hedefte olmayan bir oyuncu Juventus'ta, maaşından kurtulsunlar. Bizim de işimize yarıyor. Biz de kullanırız. Bakış açısı olduğu söyle ama bilmiyorum bak. Yani
Ben para vermeden olacağını sanmıyorum ama pazarlıkla bu 6 milyon euro daha makul seviyelere getirilebilir bence ama bedavaya vereceğini sanmıyorum ben.
niye olabilir bak ben sana söyleyeyim. Abi maaşlar yüksek.
Evet, ben de belki maaşından çıkmak.
Maaşlar yüksek yani. O yüzden zaten benim duyduğum öyle yani. Ha bilmiyorum. Belki Kostić fedakarlık yapar. Hani gelmek için. Sonuçta burada çatır çatır oynuyor. Galatasaray derbisi bana kalırsa en iyi iki oyuncusundan biri yani. Yusuf'la birlikte.
Bilmiyorum ama yani şu anda orada da zannediyorum bir yıl kalıyor sözleşmesi.
Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bir yıl kalıyor.
Bir yıl kalıyor. Şimdi buradan alacağı sözleşme, gerçi 32-33 yaşında ama en az 2 yıl sözleşme alır. Hani bir de öyle bak olaya.
Bir de şimdi Ali Koç'un açıklamaları var. Biz şampiyon olsak da olmasak da Mourinho ile devam etmeliyiz diye.
Doğru.
Mourinho da oynatıyor.
Evet.
Mourinho'nun da bu formasyonunda 3-4-1-2'sinde en ideal oyuncuların başında geliyor bence Kostić. Yani ve en verimli oyunculardan
Evet yani çok çok muadili
Evet.
bir tanesi.
olan da bir oyuncu değil yani takımda da yok
Oyuncu değil.
Tabii.
muadili.
Ya En-Nesyri'yi yukarıdan besleyen en iyi iki oyuncudan biri Tadic'le Kostić.
Kesinlikle
Yerden de besliyor.
Yerden de öyle.
ve Fenerbahçe bu sistemi güçlendirecek hamleler yapacak yaz transfer döneminde. O yüzden Kostić ismi çok mantıklı. Yani şu an 32 diyor. Yaşına baktım 32, yani 2 yıl ya da 3 yıl sözleşme verirler diye tahmin ediyorum. Ha, bana kalsın ben devam eder, ben etmem.
Ben Kostić'le ederim devam.
Şöyle etmem. Yaş dolayısıyla etmem. Çünkü sözleşme vermen lazım. Bir yıl daha kiralık yaparım bu arada. Ama bonservisini almam. Çünkü çok spor alaka yüksek bir adam.
Evet.
Yani onu söyleyeyim.
Çok.
Kesinlikle.
Fizik olarak da iyi bu arada.
Belli.
Yani Samandıra'da da duyuyoruz. Hani böyle lider karakterli bir oyuncu olduğu söyleniyor. Juventus'taki şeyine bakıyorum şu anda.
Bu arada Juventus'ta da şöyle bir gündem var.
2026. Evet.
Ha,